Çocuklar ne yapıyor ya? Nereden ses geliyor böyle? Ha, ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? He, sen... Dans Aa, dans ediyorlarmış. Ha, böyle güzelce oynayın. Ay ne güzel bakın. Ah, çizgi film açmışlar. Güzelce oynuyorlar çocuklar. Hadi oynayın Hadi. <laughs> çocuklar ses geldi Kim? kapı çaldı. Kim? Bilmiyorum ki anneciğim. Aa, aa, gelin bakalım kimmiş acaba? Acaba sesi duyup da mı geldi? Evet. Aç bakalım anneciğim kimmiş? Ne, babam gelmiş. Aa, çocuklar bunun burada ne işi var? Biz ne? çağırdık oynamaya da şarkı başladı. Şarkı için, oynamak için mi çağırdınız? Hadi içeri girsin. Anne biraz. Anneciğim zarar anne, verirse bize. Anne. Anneciğim. Ay girdi zaten. Gel bakalım bonbon. Merhaba merhaba. Hülyüz Fatsma telefonu açtı onun için geldim. Hep birlikte oynayalım diye. İyi hadi gir bakalım. Aa, aa şunun diline bak. Dili de dışarıda duruyor. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım. Bonbon da çok güzel oynuyor. Evet. Ay çocuklar yorulmadınız mı? Çocuklar. Hadi hadi. Ay bombon da oynuyor. Bitti. Aa, aa, bitti mi? Ah bombon şarkı bitti. Ay daha bombon oynuyor ama. Oynuyor. Çocuklar bu da halen durmuyor. Bombon şarkı bitti. Dur artık. Hadi lütfen şarkı bunu açalım. Ya şarkısız olmak çok sinirlerinin be. Çabuk çocuklar şarkıyı açın. Tamam tamam tamam. Açalım açalım. Çabuk diyorum size bak yanınıza doğru geliyorum şimdi. Bak kafanıza kafanıza, kafanıza ya, vururum şimdi size. Çabuk açın. Çabuk çabuk. Anne. Hadi hadi duramıyorum yerimde. Tamam tamam açın. Aa çocuklar bu renk değiştirdi. Şuna evet. bakın. Kız oldu. Aa, aa kız oldu. Burada da kurt var. Kafasına bakar mısınız? Ay bu da çok tatlıymış ya. Ay. Hadi bana da bir şarkı açın da oynayayım. Canım oynamak istiyor. Ama şarkı bitti. Evet Başım şarkı biliyorum. bitti maalesef ya. Sen de mi oynamak istiyordun? Evet ben de oynamak istiyordum ama şarkı yok. He, he. Aa, şu elinizdeki bebek çok güzelmiş. Fatma onu bana verir misin? İsmimi nereden biliyor? Aferin tamam aramıştık ya ben yanımdaydım babanın. Aa, babanın ben babanın arkadaşıyım. Ya, şu bebeği. Hayır. Hadi versene ya. Ben, ben veriyorum. Onu istemiyorum o. Pembe ayıcı istiyorum. Aa ah, tavşan mıydı o? Yeni evet, tavşanı istiyorum. Hayır. Hadi ver. Hayır veremem. Ver durun sana ya. Bombomu çağırıyorum o bombom alır kesin. Anne bombom geldi. Evet bombom geldi. Ay çok sinirli duruyor bu sefer. Evet. Evet benim arkadaşıma ne de bebek vermediniz bakayım. Verin bakalım bebekleri. Hayır. Ver. Hayır. Hayır. Ya bebekleri istiyor ama şu... ay oraya bıraktın. Atma, onu da alıp kaçalım hadi. Anne. Hadi, hadi bebekleri toplayalım gidelim buradan. Kapıyı da kapartalım burada dursun. Anne geliyor. gelin. Gel bakalım yanına gelin gelin. Nereye kaçıyorsunuz siz? Hemen örtelim kapıyı. Çocuklar çocuklar hadi saklanalım hadi gelin. Şuraya saklanalım hadi. Bebekleri de vermeyelim onlara. Bakar Şuraya mısınız saklayalım. Aa, aa. Evet. Burayı da örtelim. Anne, kapıyı da anneciğim. örtelim. İlk kapıyı da örttük. Şimdi biz saklanalım. Gelin. Anne bunlar da saklayalım Bunları da saklayalım. Gelin bakalım. Şuraya koy Hüleyse. Şu perdenin arkasına koy. Evet oraya sakla anneciğim. Anne. Fatma sen de oraya mı koydun? Tamam. Hüleyse Anne. sen de oraya koy. Oraya koy. Hadi bakalım. Biz de saklanalım. Gelin ya. Zaten onu istiyor. Hüleyse öbürlerini istemiyor ki. Değil mi Fatma? Evet. Tavşan istiyor en çok. Tavşanı sevmiş. Tavşanı şuraya attım. Tamam. Biz de buraya nereye saklanalım ya biz ya? Gelin şuraya saklanalım çocuklar. Gelin bakalım gelin. Gelin gelin. İnşallah bizi burada görmez. Evet saklandık. Ne yapıyor acaba ikisi arkadaşıyla? Aa, sesler geliyor mu? <laughs> evet tıkırtı sesi geldi. Yuris <laughs> duydun mu? Dedi. Ay sesler yaklaşmaya başladı. Hıh! anneciğim sesler yaklaşmaya başladı ya. Aa kapıyı açarsa ne yapacağız biz Ay, şimdi? Ne oluyor acaba? Sinirlenmişti değil mi bize? Aa! Fatma nereye gidiyorsun Ay, anneciğim? Gidiyorum orada. Çocuklar gitmeyin. Aa hiç korkmuyor musunuz siz? Hayır. Hadi, hadi. Aa! çekti, kapıyı da çekiyor. Çocuklar gelin ya nereye gidiyorsunuz? Aa, bombom bom çocukları kaçırdı ya. Ne yapacağım şimdi ben? Allah'ım ya Rabbi. Ay, bu sesler geliyor. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay, bombom bom size ne yapıyor? Zarar mı veriyor? Açın. Ay, kapıyı da kilitlemişler ya. Açılmıyor. Aa, sesler kesildi. Ne oldu acaba ya? Kapıyı da açtım. Evet kapı açıldı. Burada yoklar. Ay kesin buradalar. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs> Fatma öylesi. Bu halinizde böyle. Anneciğim ne yapıyorsunuz siz böyle burada? <laughs> Bonbon Allah Allah. nerede? Bonbon nerede? Aa, aa bonbonlar iki tane. Yan yan oldular ben bak. Ben ben de vol vol. Çocuklar siz ele mi geçirdi yoksa bunlar? Şarkı. Şarkı. şarkı yok. Şarkı, şarkı yok. Şarkı. Ay tamam çocuklar durun. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Şarkı. Aa, -a. bunlar sevimli Hatır. duruyor ama içlerinden canavar <laughs> çıktı. Bunlar bakın nasıl oynuyorlar. Çocuklar siz yapmayın bari anneciğim. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Aa, hiçbir şey hatırlamıyor çocuklar. Yapma yapma anneciğim yapmayın. Çocuklar kendinize gelin. Ay ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar da kapıyı kapardılar. Ya şu bebeği versem de bebekleri versem de gitseler mi acaba? En çok da şu tavşanı istemişti bombo. En iyisi ben bunu vereyim gitsin tavşanı vereyim. Çocukları kurtarayım. Evet. Değil tavşancak, tavşancak. Hadi sen bonbonbonların yanına gideceksin. Tamam mı? Onların olacaksın. Hadi bakalım. Çocuklar. Çocuklar bakın. Tavşanınızı getirdim. Şimdi bunları... Şimdi bunları vereceğim bonbonlara gidecekler tamam mı? Dur bakalım. Alın bakalım. Git. git. Alın istediğiniz tavşanı getirdim. Alın da gidin hadi. Hadi al bakalım. o yaşasın yaşasın. Oley istediğimiz tavşan geldi. Hadi gidelim arkadaşım. Aldık tavşanımızı gidelim hadi. O gittiler ya çok şükür. Çocuklar düzeldiniz mi? Fatma <laughs> <Her sabah> Hulusi. <gülüyor> düzeldiniz <gülüyor> mi? Ay şükür düzelmişsiniz. Ay ay. Ne oldu? Ne olmadı ki? Ne olmadı ki? Kendinizi kaybettiniz yine. Yıldız, evet bombon sizi ele geçirdi en son. Allah, Allah, niye çarptı? Tavşanı verdim. Ya anne! Tavşanı verdim ya. <laughs> Yoksa gitmiyorlardı. Aa Fatma'nın tavşanıydı. <laughs> en sevdiği oyuncağıydı biliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam ben yeni yenisini alırım tamam mı anneciğim? <laughs> Hadi kalk. Hulusi, Fatma. Açın. Ne yapıyorsunuz burada siz? Biliyor. Bakın size ne getirdim. çikolata ne? Çikolata. Çilek gibi. Aynen. Hadi açın bakalım. Evet. Ya, ya kavga yapayım. etmeyin durun ya. Hadi Hulusi atsın. Aç bakalım Hulusi. Ben de açayım ya. Ben de açayım. de ama Hadi açın, beraber açın hadi. Açılmıyor anne. Evet, abla açtı. Hı. Abla açtım. İyi, açtım. Abla açtı. Verin bakalım bana. Ver vereyim. <laughs> açın, Ver Hulusi. Benim. Çocuklar, bir oyun oynayalım mı sizle? Evet. Evet, ben bunları saklayacağım. Siz de bulmaya çalışacaksınız. Hadi bakalım. çıkın kapıyı örtün sakın bakmayın tamam mı? De evet seni nereye saklasam? Evet, gelin çocuklar. Arayın bakalım. yok. Bakalım kim bulacak? Evet, Fatma buldu. Hadi bakalım Yok, çabuk Hulusi. Abla hepsini bulacak yoksa. Hadi ya. hadi çabuk olun. Ya. Ya. Aa, aa, hadi Hulusi daha var. Hadi anneciğim bir tane daha var hadi. Hadi gel tamam gel. Tamam bak abla veriyor al hadi. Al. Hadi öbürünü bulmaya çalışın. Hadi bakalım hadi Hulusi. Nereye koymuşum ben ya? Nerede acaba? <laughs> Yalnız buldum. Ben onu alacağım ya. Anneciğim engel olmadı. ben kazandım Bulamadın mı anneciğim nereye kaçmış? İçine katılmış. Sen anne. <gülüyor> anne. <gülüyor> anne. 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 parçacık bitti Atla, bitti. Ben çok merak ediyorum. Ama bana bir şeyler oluyor. Buldu. Evet. Aa, Ne yapacağız Hulusi ya Nasıl gelecek Fatma Anne burada da, da delik yok Aaa Sihirli çember mi bu yoksa Evet Belki de olabilir İnanmıyorum Hulusi <laughs> Tamam Hulusi tamam Anne ben alttan Getireyim mi Nasıl getireceksin anneciğim İçine girip mi getireceksin Annem sen de kaybolursan. Ne oluyor Hülesi ne oluyor? Aa Hülesi de kayboldu inanmıyorum. Nereye gitti bu çocuklar ya? Hülesi. Aa Hülesi yok. Nereye gittiler bunlar? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Ah ne oldu böyle ya? Birdenbire hava karardı. Ah, ortalık neden böyle kapkar oldu? Ah, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Çocuklar mı geldi yoksa? Ay, her taraf simsiyah oldu, kapkaranlık. Aa, çocuklar. Ay, size ne oldu böyle? İnanmıyorum. Ah, çocuklar. Hii. Işıl ışıl olmuşsunuz ya. Bambu çubukları sizi ele geçirmiş. Abi çabuk ilerle dünyasına gittik. Aa, inanmıyorum gerçekten mi? Allah'ım öyle olduk çok güzeldi kule yaptık. Kocam. Aa, çocuklar rengarenksiniz şu anda. Hii, kırmızı renk var, yeşil. Aa, bütün renkler var üzerinizde. Ay, bu sizi yönetiyor mu? Ay, değişik hareketler yapıyorsunuz ama. Çocuklar kendinize gelin. <laughs> aa, aa Gülsifat mı? Ah, ortalık aydınlandı. Ama siz düzelmediniz. Ya siz neden düzelmediniz ya? ortalık aydınlandı. aa. Ya dur bakalım bir düşünelim ne yapabiliriz çocuklar? Aklıma bir fikir geldi. Eğer işe yararsa siz beni burada bekleyin tamam? Hemen geliyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Bunları yiyinler belki düzelirler Çocuklar bakın Aa, sizini getirdim. Etim. Evet hadi yiyin bakalım. Tamam, yiyeyim. Hadi yiyin de kendinize gelin ya. Şu halinize bakın. Hadi. Evet çocuklar ısırın bakalım. Hı? Hmm. Ah, ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor? Kendinize mi geliyorsunuz? <laughs> Ay çocuklar. Fatma <laughs> kendine gel. <gülüyor> <gülüyor> Evet, düzeldiniz.